Merhaba, ben Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Tekstil Mühendisliği Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Mertcan Korkmaz. Sizlere bölümümüz hakkında birkaç bilgi verecektim. Öncelikle şu soruları cevaplayalım. Tekstil mühendisi kimdir ve nerede çalışır? Tekstil mühendisi, bilimsel ve mühendislik temelli metotların tekstil ürünlerinin çok yönlü tasarımı, üretimi ve kontrollü bir şekilde uygulanmasıyla ilgilenir. Tekstil sektörü, teknik bilgi ve donanıma sahip tekstil mühendislerine üretim, planlama, yönetim, araştırma, geliştirme ve satış pazarlama gibi birçok alanda çalışma imkanı sunmaktadır. Türkiye dünyanın en önemli tekstil tedarikçilerinden birisidir. Kahramanmaraş ise ülkemizin ham madde üretiminin yaklaşık yüzde otuz beşini karşılamaktadır. Bölümümüz tekstil sektörünün kalbine bin dokuz yüz doksan altı yılında başladığı eğitim ve öğretimine güçlü üniversite, sanayi işbirliği ağı ile çağın gereksinimlerine uygun, kaliteli ve uluslararası düzeydeki eğitimine devam etmektedir. Bölümümüz nitelikli ve dinamik akademik kadrosu, donanımlı eğitim ve araştırma laboratuvarları, uygulamalı eğitim anlayışıyla yenilikçi tekstil mühendislerini yetiştirmektedir. Bölümümüzde çift anadal, Erasmus programı ve geniş burs imkanı bulunmaktadır. Ayrıca intern mühendislik programı ile mühendisliğe ilk giriş adımı atan biz dördüncü sınıf öğrencilerine aldığımız derslerin uygulamalı olarak doğrudan fabrika ortamını görmemizi sağlamaktadır. Bu sayede kendimizi geliştirirken bir yandan da mezun olmadan iş bulma şansını yakalayabiliyoruz. Bu geniş imkanlara sen de sahip olmak istiyorsan seni de aramıza bekliyoruz.